Yarım kalmıştı part 2 biliyorum. Arkadaşlar ben normalde bye bye demeden kapatmam ama şarjı bitmişti arkadaşlar. Slenderman tam bu ikisini öldürürken onlar öyle işte diyorlardı. Arkadaşlar tam Slenderman onları öldürürken onlar işte kendilerini savunmuşlardı en son ve Slenderman öldürmeyecekti onları. Arkadaşlar sonrasında Slenderman iyi biri olur. İzleyelim. Tamam çocuklar, siz haklısınız. Ben sizi evinize götüreceğim şimdi. Bunu yapabilirim. İyi de nasıl yapacaksın?
Evet,
Biz sana nasıl güvenelim?
Evet, nasıl?
Aynen, bizi götürmen imkansız senin.
Evet, imkansız. Burada kaybolduk işte. Burada yaşamak zorundayız.
Evet, biz şimdiden çadıra evimizi kuralım Slenderman.
Evet.
Hayır çocuklar, siz evinize ışınlayabilirim.
Ne?
Nasıl?
Anlayamadım.
Ben ışınlanabiliyorum biliyorsunuz. Hadi size bir örnek vereyim. Şu an buradayım ya. Şimdi buradayım. Şimdi de buradayım. İsterseniz sizi ben Amerika'ya bile ışınlarım çocuklar. Siz beni iyi yaptınız. Şimdi sizi ışınlayacağım ama bana sarılmanız gerekiyor. Pekala. Bakın geldik. Ah evet.
Anne! Ya. Çok bir şey değil.
Slenderman, seni asla unutmayacağım ve ziyaretine geleceğim. Söz veriyorum.
Hadi gelsene Twix.
Geleceğim. Görüşürüz Slenderman. Mutlaka geleceğim, beni unutma. Ve arkadaşlarımı da yanına getireceğim, merak etme. Anne. Tamam çocuklar. Aman ben de televizyon izleyeyim. Çok sıkıldım şu hayattan. Biraz oturayım. Vallahi çok sıkıldım. Şu televizyonu getireyim.
Nerede?
Evet, televizyon burada. Olamaz. Benden korkma, ben iyi biriyim. Seni annene götüreceğim. Sanırım kayboldun. Annem bu tarafta ufaklık. Ah Slenderman, çok teşekkür ederim yavrumu bulduğun için. Sorun değil. Teşekkür ederim Slenderman. Seninle oynayacağım. Görüşürüz o zaman. Gitti. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Bu sonuncu parttı. Ve bir de şunu söylemek istiyorum. Sonra bu iki karakterimiz her zaman Slenderman'ı görmeye gelirler. Bu Twix, bu da Freckles.
Evet.
Biz bunları dün aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben şöyle gidiyorum.
<laughs> Neyse, görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Beni çok tatlı bulduysanız lütfen abone olun. Sizi seviyorum.